İnsan biraz edep erken bilir, olmam uğruna merdane. Yesin seni sercane. Bullshit with a big party. Demir parmaklıklardan bir pencere, mahpushanede bacık Marcela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler, her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme, şimdi sofrada havyar ve parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere? Haterlar sinirden olur kan var. Demir parmaklıklardan bir pencere, mahpushanede bacık Marcela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler, her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme, şimdi sofrada havyar ve parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere? Haterlar sinirden olur kan var.
Neredesin Pango? Pango.
Unutma. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların geri. Çorbacı kapalı, 100 metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Shot baba shot, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların yeri. Çorbacı kapalı, 100 metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Shot baba shot, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Tükendi gazolin, gazolin. Yavrum işte boğaza kadar lean. Et beni kendi cennetine tayin. Sokaklarda dar bil. Bilardo topu peşinde beş bil. Bu İstanbul karma yakar bil. Gençlik ateşim Phoenix kadar hot. Chill ASAP, her bir bok acil. İstersem oldu bil, harcamam pil. Boyar turkuaz enerjim akar kir. Temizler seni pisliğin bile amin. Olmayacak duaya deme amin. Bizim ateşimiz de pişti Babil. Köşeye dön, müsait bir sokağa gir. Ölüsünü tanır katil. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların geri. Çorbacı kapalı, 100 metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim? Shot baba shot, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli. Recognize beni, çabuk yok olurum. Bulamazsan bulur gözyaşların yeri. Çorbacı kapalı, 100 metre geri. Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Shot baba shot, olursun peri. Ne kral ne personel değilim deli. Sinir problemi olanlar içmeli ama paranoya olan üflememeli.
Benim dostlarımı.
Restoranın önünde mi öldüreyim seni? Devam yok lan, yürü. Silinmez anılar saklamanla, düzü öğrenirsin taklalarla. 24 saat inatlalarlar, inatlalarlar. Silinmez anılar saklamanla, düzü öğrenirsin taklalarla. 24 saat inatlalarlar, inatlalarlar. Avare hareketlerim günahlarımla yokuş. Yapsam kendime çıkardım bulutlara papi. Papi çava brata ya da hangisiyse neyse, zaten iki yüzün aynı anda konuşamaz papi. Buz gibi soğuk, sıkıldım beklemekten. Hep olacak gibi olmayan şeyler, her an ölecek gibi yaşıyorum derken yaşlandım erken. Her şey ibaret bir masallar. Kayıplarım beni azaltmaz. Her şey hayal gücüm tasarlar. Hepsi ibaret bir masallar. Hoşuna gitmediyse gösterdiğim gayret, zoruna gitmesin bunca çabama ziyafet. Olumluyum, iyi olur muyum? Söylüyorum boyar gibi flash renklerle bu tuvali. Düşündürtür Tanrı'nın sorgu ve suali. Üşüdüm tüm günler için yanar o kahve. Gözümü bür paranın aç gözlü hali. Özüne dön bakalım, bakalım aynı mı? Silinmez anılar saklamanla, düzü öğrenirsin taklalarla. 24 saat inatlalarlar, inatlalarlar. Buz gibi soğuk, sıkıldım beklemekten. Hep olacak gibi olmayan şeyler, her an ölecek gibi yaşıyorum derken yaşlandım erken. Her şey ibaret bir masallar. Kayıplarım beni azaltmaz. Her şey hayal gücüm tasarlar. Hepsi ibaret bir masallar.
Aa dostum, o yollar öyle aşılmaz.
Neredesin?
Yollar aşılmaz geçmekle, bitmedi bitmez içmekle çok var. Çeşit çeşit bu translarla yol. Loca loca la vida loca. Kulüpte, sokakta, caddede, blokta. Tanrı ve gölgesi nefsini yoklasın. Her gün yan yana olmalı düşmanla bağlar. Sıkılaşır break gibi kopmasın. 8. yaşımda Cedric'i solladım. Sapladım boynuma koskoca krokodil. Senin sürtük gelip şu masayı toplasın. Ütülesin gömlekleri, paraları stoklasın. Lo loca la vida loca. Moralim sıfırdı yine de zirveye zıpladım. Lo loca la vida loca. Siz gibi pussy değilim, denedim korkmadım. Lo loca la vida loca. Hırsızların hedefi moda duruşum otlanın. Vida loca, vida loca. O A B 12 seviyorum stokladım. Lo loca la vida loca. Hırsızların hedefi moda duruşum otlanın. Vida loca, vida loca. Siz gibi pussy değilim, denedim korkmadım. Lo loca la vida loca. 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 Lo loca la vida loca.
Windows Shop'a geçti yıllar, hadi kır al vitrinleri. Jordan yeni Jordan'la kaldır o dur eski kafalı sürtükleri. Loka hadi kaltak giyin duş al 8.25 dolu ajandan. OSC yarım milyon sağlar, böylece kapatırız eski defterleri. Low Loka H Afgan kuş solda, melodi ve groove Orta Doğu'dan. Bogota Nova İstanbul Bostancı İzmir Bornova. Kaybolmak olmaz, tüm gang taşıyor paşa haritası sol kolda. Low Loka neden gitti zorunuza orta? Daha 30'uma 10 var, saniye sürmez bağlamam yılları. Duyuyorum tüm çırpınışları, dökmedim önlerine dava kağıtları. Aileme ait evinin anahtarları. Low Loka vida loka, uyur hala babam ve amcam bir koltla. Tüm dostlar uyum sağlar, moda Air Force ve de buz mavisi kotla.
Bunu seçtiğiniz erken. Bunu seçtiğiniz erken.
Yeah! Ooh. Yeah! Yeah! Bütün ekip pimp, but we zip Lamborghini trip. Boğalar gibi crunk, maaşın tip, çatlak dolu crip. Seni gidin minik voltaj ey. Boşalıp boyarım turkuaz ey. Acı dolu kontenjan. Unutma ki bizim gibi makinalı az ey. Bütün ekip pimp, but we zip Lamborghini trip. Boğalar gibi crunk, maaşın tip, çatlak dolu crip. Seni gidin minik voltaj ey. Boşalıp boyarım turkuaz ey. Acı dolu kontenjan. Unutma ki bizim gibi makinalı az ey. Hardcore benim pleasure, sana işkence gibi gelir caddelere pençe. Saat gece hatunun kahveye çağırdı da kahve içilir mi sence? Ey. Yemin olsun onu dolduracağım, alabilirse boğazına dek traşe ey. Senin üzerine koşturacağım mermileri, şarjörü görebilir motive etmem. Jilet gibi paşam pangon ve ben fresh air sap uçurur sütyen. Kasap gibi yemekler jülyen. Çıkar o ayakkabını, burası sweetlen. Sesleri kapa ve vokale yüklen. Lan, ah, eğlen. Kırık bardaklar demiştim ben. Yazıyorum ama doymuyor bak ben. Kırık bardaklar demiştim ben. Yazıyorum ama doymuyor bak. Ekipim, but we zip Lamborghini trip. Boğalar gibi crunk, maaşın tip, çatlak dolu drip. Seni gidi minik voltaj ey. Boşalıp boyarım turkuaz ey. Acı dolu kontenjan. Unutma ki bizim gibi makinalı az ey.
Tanrı size bir espri yaptı bizim ile ama bu esprinin maalesef gülünesi yok. Hiç hoparlörü zorlamana gerek yok. Kafa dolu paran oldu para bozuk para, şarkılara konu para. Senin tanrın benim fahişem bile değil, hayır. Açık kaldı friendly fire. Roket gibi melodi bu din sizi çıkarır aya. Yaya gibi geri dönüyorsun birkaç aya. Ah. Ekip pimp, but we zip Lamborghini trip. Boğalar gibi kran, maaşın tip, çatlak dolu crib. Seni gidi minik voltaj. Boşalıp boyarım turkuaz. Acı dolu kontenjan. Unutma ki bizim gibi.
İnsan istedi, ben yaptım. Hırs dolu gözler, düşmanım ister öleyim ben. Zengin dertlerim onu bitiren. Uçak içinde bir bavul para getiren. Ben savage, ben aksi. Yanıma gel, hemen çevir bir taksi. İki baş boğaziçi ödül ve plaket. Törenden önce çek bir şişe rakı. Gelato, aroma, Roma ve arena. İçer sera sera gang. Bana yırtıcı denir, sana bad. İlkel tam tamlara nanotek. Mentalite sıfırdan yüze. Hayat hep acımasız, kalamam geri. Dünya boş, içi kanayan küre. Bok gibi yüz, sana tanınan süre. Proof, boynumda beş zincir var. Beşi de büyüdüm demenin bir yolu. Fat money, çantada paralar kilolu. Seninki sadece kulaklığıma pil olur. Boynumda beş zincir var. Beşi de büyüdüm demenin bir yolu. Fat money, çantada paralar kilolu. Seninki sadece kulaklığıma pil olur. Sonra bu keçinin sorunu. Komple soyar alır donunu. Şansını zorlama, caddeden sahneye yolumu görenler ona no. Odada H2O yok. Sadece mikrofon solunum ona no. Hatunun yemekten önce ve yemekten sonra randevumda ona no. İçimde şeytanların hepsi bolur, çıkmak ister dışarı ona no. Anne söylemiştir zannettim oğlum meşopo harbi aşar boyunu. Masaya baktığından bozuldu gözün, bir siktir git doktora ona no. Sofrada kutsalı görmeyen fareyle paylaşır menüyü ona no. Genelde belirler yolumu bir biçep unutup hareket ederim. Hayır bak, sarhoşum neredeyse, biraz daha zorlarsam patlar kafam, atar Dragon. Paranormal olan her şey normal gelir, beyaz ışıktayım ama mor. Riskli içimdeki şey beni sorgular, ben miyim ben yoksa o muyum? Şampanya diye küçümserim bir şişeden sonra bir baktım yok olursun. Neden olaylar harita gibi, neden hepsinden karanlık oyunu? Derine indikçe gördüm tsunami'nin boyunu. Çökerttik o yolu sevdiri iki. Kendini her yerde dinler oldun oldu bak siktir kovuldun. İnsan istedi, ben yaptım. Hırs dolu gözler, düşmanım ister öleyim ben. Ölsem bile geri geleceğim ben. Uçak içinde bir bavul para yeniden. İçimdeki keçiyle inatlaştım. Infoyu anında bana getiren şeyin adı şeytan, merhaba kekem. Seni yeneceğim lan. İnsan istedi, ben yaptım. Hırs dolu gözler, düşmanım ister öleyim ben. Ölsem bile geri geleceğim ben. Uçak içinde bir bavul para yeniden. İçimdeki keçiyle inatlaştım. Infoyu anında bana getiren şeyin adı şeytan, merhaba kekem. Seni yeneceğim. İnsan istedi, ben yaptım. Yapmasam ne olur? Suçumuz İçimdeki keçiyle inatlaştım.
Zaten bir kurşunluk canımız var amına.
Zor oldu yakalayan.